Evet, gün sonu <laughs> artık yorulduk. Hem manzaranın keyfini çıkartıp hem yavaş yavaş sürmek istiyorum. Evet, heyecanlı bir yol oldu. Hem virajları hem ayılarıyla. Keyifli bir rotaymış gerçekten. Türkiye'den buraya gelmek için 1000 kilometre yol geldik. 1037 kilometre gösteriyor şu an. İstanbul'dan buraya 1037 kilometre. Tabii şehir içi gezmeleri de var gittiğimiz yerlerden. Direkt gelmedik buraya. Yaklaşık 1000 kilometre gelirseniz buraları görürsünüz ama <clears throat> otobandan gelmedik biz. Onun için 1000 kilometre kolay zannetmeyin yani. Bir günde gelemezsiniz buraya. Normalde biz bir motorla 1000 kilometre sürebiliyoruz. Mesela İstanbul'dan Belgrad'a yaklaşık 1000 kilometre bir günde gitmiştik. Duşumuzu almıştık otelde. Akşam da Belgrad'ı gezmiştik. Ama burada otobana girmediğimiz için ya da olmadığı için tam bilmiyorum. Tek gidiş tek dönüş yollarla buraya kadar geldik. Bir günde gelmeniz çok zor, imkansız. Ya gelirseniz de zaten hadi geldiniz diyelim. O yorgunlukla bu virajları alamazsınız yani. Biz bile bugün yaklaşık 300 kilometre motor sürdükten sonra Transfaragaşan'a girdik. Ancaydı yani. Evet, manzarada arkadaşlar durmuşlar. Sabri abi, Yasin abi.
Bu tünellerin üstü niye boş derseniz tahmin edeceğiniz gibi buradan ya taş düşüyor ya da kar düşüyor. O karlar yolu kapatmasın ya da taşlar yola düşmesin diye bu bölgede Avusturya'da, özellikle İsviçre'de, Avusturya'da çok yapılıyor. Üstü boş gibi duruyor fakat hepsinin bir amacı var. Oo, uzun bir tünel bu galiba. Çok gürültülü. Dağların içinden sular akıyor. Yerler ıslak, kaygan. Oo. Bayağı ıslak. Bu çok kalabalık. Ne varmış burada? Evet, yemek yerleri var. Hediyelik eşyacı. Burası zirve mi acaba? Yok, zirve değil. Çok kişi durmuş burada. Kesin bir manzara bir şey var burada. Evet, şurada çok insan var. Biz de bir bakalım mı diyeceğim ama nasıl bir şey var burada? Şuradan bir bakalım. Evet, bizim Insta'mız var. Insta çeker. Çek bakalım Insta. Şu manzarayı.